Şimdi bu ipi şuradaki delikten geçireceğiz.
Nereden geçirdiğimiz ipi? Makaradan geçirdiğimiz ipi. Evet.
Şöyle arkadan geçirdik. Şimdi şuradaki delikten yeniden ipimizi geçireceğiz.
Ve ben de seni aşağıdan yakalamaya çalışacağım.
Alttan alacağız. Alttan aldık şimdi.
Heh, tamam.
Şimdi yeteri kadar aldık.
Tamam, bekledik.
Şimdi bu çiviyi alta çakacağız.
Görkem'in çivi çakma pozisyonu. Görkem'in zorlandığı anlar. Sizce Görkem bunu başarabilecek mi? Görkem başaramayacak diyenler kaybetti. Evet. Görkem şimdi ipi salıncağın diğer tarafına geçiriyor.
Buradaki yeniden deliğe sokuyoruz.
Görkem bugün öyle işler başardı ki sorsanız kendisi bile bu kadar becereceğinden emin değildi. Doğru mu Görkem?
Kesin.
Hangi aletleri kullandık?
Kerpeten, kese, matkap,
Matkap, keser, çekiç, ip ve pürmüz.
zımpara da vardı. Şöyle buradaki delikten de geçirdik.
Şimdi çok önemli bir problemimiz var Görkem. Salıncağı dengede tutmamız lazım.
Bunun için de terazi gerek.
Hadi teraziyi getiriyoruz o zaman. En önemli aleti aldı ve geliyor. Yerine koyuyor.
O kadar yorgunluktan sonra şimdi keyif zamanı.